Dün sevgilisi olan bir arkadaşla şunu konuşuyorduk işte. İlişkin olduğunda ki zaten çoğunuz da bu muhabbetlere hayatınızın bir kesminde illa denk geliyorsunuzdur. Sık sık da karşımıza çıkan bir olay aslında. Özellikle erkekler için geçerli olan bir durum bu. İlişkimiz olduğunda kadınlara karşı daha çekici hale gelebiliyoruz. Bunun türlü türlü tanımları da var. Mesela evli erkekleri daha çok arzulayan kadın tipleri de var. Bütün kadınlar böyledir demiyorum tabii ki. Sadece eğer ilişkiniz varsa ve o kadın bilmese bile o kadının gözünde daha çekici hale gelebiliyoruz biz erkekler olarak. Bu onların başka ilişkiyi bitirmek için çabalamalarından kaynaklı vesaire gibi bir olay da değil aslında. Ama gerçekten baktığında son 2-3 yılımı düşünüyorum. İlişkim varken kadınların bana karşı davranışı çok değişebiliyor. Neler neler oluyor ya. Özellikle mesela gösteriden sonra gelip kulağına fısıldamaları, sahneye laf atmaları, Instagram DM'den yürümeleri, alakasız bir ortamda ihtimal veremediğin kişilerin sana yürümesi. Böyle bir gerçek var. İnsan bir şaşırıyor. Lan ilişkim yokken neredeydiniz diye bağırısı geliyor böyle durumlarda. Çünkü çünkü mesela aynı kişiler hemen ilişkinden ayrıl birden sana karşı ilgilerini kaybedebiliyor. Bunun da temel olayı aslında şu. Erkekler yalnızken belli bir puanın üzeri mi desem, belli bir güzelliğin üstü mü desem. Herkesin farklı tabii ki kriterleri. O kriterlerin üstündeki çoğu kişiyi radarını alıyor. Bu radarını almak tabii ki kesin ben bunu yürürüm kafasıyla ilerleyen bir olay değil. Kimisi için %5, kimisi için %95 veya %100 ben bunu yürüyeceğim diyor. Bazılarını %5 yürüyorsun. Onunla zaten arkadaş oluyorsun, yakın arkadaş olabiliyor. Yani yine işin içinde bir ihtimal olabiliyor. Haliyle kadınlarla ikili iletişimde o payların etkisi oluyor. Onlar bir şey yapmak istediğinde onay verme ihtimalimiz artıyor. Mesela onlara karşı konuşmamız değişiyor. Daha pozitif temelli, daha arzulayıcı veya bakışlarımızdan bile anlaşılır hale geliyor. İşte bu olaylar biz ilişki yaptığımızda bizden gidiyor. Arayışta değiliz. Arayışta olmadığımız için de diğer erkeklerden sıyrılıyoruz. Daha kendimiz oluyoruz. Sevgilimiz haricindeki kadınlarla konuştuğumuzda, eşlerimiz biz haricindeki kadınlarla konuştuğumuzda artık arzulayan, hedefleyen taraf değiliz. O kişileri istemiyoruz. Bu da onların gözünde bizi çok çekici hale geliyor. Çünkü diğer erkeklerden çok ciddi anlamda sıyrılıyoruz. Belki kelimelerimi, cümlelerimi yanlış seçmiş olabilirim ama ana mesajı siz anlamışsınızdır. Arzulamıyorsun, arzulamadığın için arzulanıyorsun. Kaçan kovalanır gibi de düşünebilirsiniz. Eğer ilişkiniz varken daha çok ilgi çektiğinizi düşünüyorsanız, bunu ilişkiniz yokken de devam ettirebilirsiniz. Bunun da aslında çok basit bir çözümü var ama uygulaması bir yandan da zor. Çevrenizdeki kadınlara gerçekten onlardan hoşlansanız bile arzulamamaya çalışacaksınız. Bu sefer sizi radarlarını alabilirler. Ve inanın size bakmayacak insanlar bile size gerçekten ilgi duymaya başlayabilirler. Tuhaf bir durum ama sosyal puanınızı da yükselten bir durum. İnsan doğası çok garip. Erkeklerde ise bu durum o kadar da yaygın değil. Sevgilisi olan kadınlar bize o kadar da ilgi çekici hale gelmiyor. Kadınlara oranla diyorum. Çünkü zaten ilişkileri yokken de yürüyen taraf değil de daha çok yürünülen taraf oldukları için bir şey değişmiyor. Biri çekici ise sevgilisi varken evliyken de çekici olur. Değilse değildir. Sevgilisi yoksa da çekicidir. Ama biri normalde ilgini çekmiyorsa sevgilisi varsa, ilişkisi varsa yine aynı şekilde çekici olmamaya devam eder. Erkeklerin gözünde tabii ki bu. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Çok da uzatmayayım. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Bu bölüm biraz çok seri konuştum gibime geldi. Sanki böyle bu işin profesörüymüşüm gibi oldu. Eğer öyle bir izlenim bıraktıysam kusura bakmayın. Öpüyorum hepinizi. is